Herkese merhaba sevgili dostlar. Kanalımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Karavan fuarındayız. Bir karavanın içindeyiz. Bir otobüs karavanın içindeyiz. Tabii buna bir karavan demeye bin şahit lazım. Adeta yürüyen bir evin içindeyiz. Tuğba Hanım ve ailesiyle birlikte bu karavanda tam zamanlı yaşıyorlar. Hadi gelin şimdi tüm detayları kendisinden dinleyelim.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık diyeyim öncelikle.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Burası bir kadın dizaynı, bir kadın projesi. Eşimin elektrik mühendisi eşim, onun destekleriyle hayata geçirdiğim bir proje. Bu üçüncü arabamız. Yapıyoruz, içinde yaşıyoruz bir süre. Talibi çıkınca da veriyoruz. Durum bu şekilde.
Hı hı.
Bir şirket değiliz. Yani gönüllü olarak yapıyoruz bunu.
Bu sizin aslında bir hobiniz mi?
Evet, hobimiz. Zaten kendimiz de tam zamanlı içinde de yaşıyoruz aynı zamanda. Evimizi kapattık diyebilirim.
Hı hı.
Eşim Avustralya vatandaşı benim aynı zamanda. Oradaki fuarlarda gördüğü şeyleri çok paylaştı benimle. Avustralya'da bir döner arabası yapmış, yürüyen karavan yapmış. Yani çekme olarak bir karavan tasarlamış.
Evet.
Döner arabası olarak. Ondan biraz feyiz aldım diyebilirim. Onun dışında onun gördüğü, gezdiği otobüs karavanları çok dikkatimi çekiyordu. Küçük bir karavanımız vardı. İlk deneyimimiz Peugeot J9'la oldu. Ben kendime ait bir çalışma yapmak istiyorum dedim. İlk çalışmamı onunla başladım. Ondan sonrasında Temsa'nın Prenses diye bir otobüsü vardır. Prenses modeli.
Hı hı.
Sonra onu aldık. Onunla tabii biraz daha geniş kapsamlı biraz çalışma yaptık. Sonrasında da Poseidon'a sahip olduk. Bu araca, bulunduğumuz araca. 5 kişilik yatma alanımız mevcut araçta. Onun dışında 98 model 2005 yapılı bir Mercedes 403 bizim arabamız. Aynı zamanda fuar aracıymış zaten, arabayı aldığımızda fuar aracı olarak almıştık. Kendine ait tuvaleti vesaire gibi durumları vardı ve çok temiz bir arabaydı. Yıpranmamıştı. O şekilde üzerine çalışma yapmamız çok daha rahat oldu. Yalıtım konusunda çok iyi yalıtım malzemeleri kullanıldı. Lambiri, taş yünü, fibrosan gibi daha bir sürü katmanlı yalıtım yapıldı. Onun dışında benim istediğim, hayal ettiğim bu araçta dışa bağlı olmayarak tam zamanlı bir yaşam sağlamak. Bununla alakalı tabii çok fazlasıyla araştırmalar yaptık, deneyimler yaptık, karavanlar kiraladık, kendi yaptıklarımızın dışında tiny house'lar çok araştırdık vesaire. Nasıl en güzel şekilde ortaya çıkartabilirizin araştırmalarımızın sonucunda bu ortaya çıktı. Dediğim gibi tekrar eşim elektrik mühendisi. Elektrik konusunda bu aracı dışarıya bağımsız bir hale getirdi. Bu nasıl oldu? 395 watt 7 tane güneş panelimiz var aracın tavanında. Onun dışında 2000 wattlık İngiltere'den getirtilen bir rüzgar türbinimiz var. Aracın arka kısmında karosercimize montaj şeklinde bir çalışma yaptırdık.
İngiltere'den geldi malzeme. Setup'un ürünüdür bu arada. Muazzam da verim aldığımız malzeme. Tavsiye de ederiz bu arada. Onu da söylemiş, belirtmiş olalım. Toplamda 4750 watt gibi ekranımızda bu enerjiyi üretebildiğimizi görüntüleyebiliyoruz. O yüzden araç dışa bağlı değil. Onun yanı sıra 10 tane jel akü mevcut aracımızda. Ekstrem bir durum olur, hem rüzgar olmadı hem güneş yok vesaire gibi bir sıkıntı yaşanmaması durumunda ki ülkemizde güneş görmeyen bir yer, bir alan çok nadir yani.
Hı hı.
Ama yine de her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünmek gerektiğini düşünerek 8 kW bir de jeneratör montaj yaptırdık aracın içine. Çok basit kullanımı, böyle pedallı bir sistem. Kendim bile çalıştırıp aküleri şarj edebiliyorum. Denemelerinde kendim de bunun denemelerini çok yaptım. Dediğim gibi elektrik konusunda kesinlikle dışarıdan takviye almayarak bu araç tam zamanlı yaşam sunabiliyor bize. Bunu sağlayabiliyor.
Su.
Suyumuz için de şöyle bir şey düşündüm. Yani en üst seviyelerde tabii ki düşünmek durumundayım. Çünkü dediğim gibi bağımsız bir araç. Yani bağımsız bir yaşam istiyorum. Hayalim bu, hedefim bu. Onunla alakalı da 2 tonluk krom bir kazan hazırlattım. Bir depo. İçi dalga kıranlı, yeşerme, koku vesaire gibi durumlarla karşılaşılmaması için. Dediğim gibi bunlar hep deneyimle meydana çıkan şeyler. Daha öncesindeki kullandığımız plastiklerde en iyi markayı da kullansam koku, yeşerme gibi sorunlar maalesef yaşanabiliyordu ama kromda böyle bir problem kesinlikle tamamıyla ortadan kalkmış oluyor.
Oluyor.
Daha hijyenik oluyor hem aynı zamanda. 2 tonluk su da aşağı yukarı kişilerin kullanımına bağlı. Ben çok su kullanan, tüketen bir hanımım. Biraz böyle temizliğine düşkün, eli fazla suda olan bir bayanım. Bununla alakalı en yani idare edebildiğim 1,5 yani 6-8 hafta gibi idare edebiliyor su insanı. Bu suları nasıl tedarik ediyoruz? Şehir suyu kullanıyorum ben zaten onda.
Hı hı.
Yakıt aldığımız istasyonlardan suyumuzu tedarik ediyorlar. Takdir edersiniz ki bu normal bir taksi değil, 100 TL, 200 TL gibi bir yakıt alınmıyor. 1000 TL, 2000 TL gibi bir yakıt alımı yapıldığı için istasyonlardan suyumuzu da tedarik ediyorlar. Yurt dışındaki aslına bakarsanız Avustralya'daki diyeyim özellikle fuarda gördüğümüz o konforu, o rahatlığı, o lüksü Türkiye'de taşımak istiyorum. Bir kadın olarak ben böyle bir girişimde bulundum. Özellikle kadınların desteğine çok ihtiyacım var. Yani bir teşekkür etmeleri, bir tebrik etmeleri beni çok mutlu ediyor. Daha iyi ilerliyorum.
Hı hı.
Kendimi daha iyi hissediyorum. Bu şekilde daha başka farklı projelerim de var. Şu an elimde bir tane MAN otobüsüm var, dingilli. Bundan sonraki yapacağım proje o. 2+1 tasarladık onu. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyoruz.
Zaten otobüsün içine baktığımız zaman dizaynına, birazdan gezeceğiz de, bir kadın eli değdiği çok bariz bir şekilde belli oluyor. Gerek süslemelerden, Kendimi annemin evinde gibi hissettim.
Ay ne güzel, size bunu hissettirebilirsem ne mutlu bana.
<laughs> Son zamanlarda otobüs karavanlar çok popüler olmaya başladı.
Evet.
Sizin de dikkatinizi çekiyordur. Siz bununla ne tarz bir hayat sürüyorsunuz? Mesela bunu bir yerde sabit tutuyor musunuz? Ne sıklıkla seyahat ediyorsunuz? Her yere park edemezsiniz. Öyle bir sorun yaşıyor musunuz? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii. Bu aracın manevra kabiliyeti, bu 403 güzel bir araç. Çok fazla kısıtlı manevra kabiliyeti olan bir araç olduğunu söyleyemeyeceğim. Rahat bir araç. Kendim çok rahat kullanabiliyorum. Onun dışında konaklamaya gelince bu araç zaten dışa çok mahkum, bağlı kamp karavan yerlerine ihtiyaçlı bir araç değil. Yani bu biraz karavanın dışında. Şöyle ki karavan alanlarına neden gireriz? Kamp karavan alanlarına. İşte elektrik almak için, su almak için, işte boşaltım için vesaire. Çünkü maalesef elektrik çok sıkıntı bizde. Kendisi ürettiği için bu birçok ihtiyacı, yani bir yere bağımlı kalmak durumunda olmadığı için karavan kamp alanlarına girip de dünya kadar ücretler ödemesine bu aracın gerek yok. Çünkü bir takviyeye ihtiyacı yok. Alan derken nerelerde durur bu araba sorunuzun cevabı da. Biz yıllardır otobüs karavanla yaşayan bir çiftiz. Hiçbir yerde herhangi bir sorun yaşamadık. Ama dediğim gibi kamp, karavan alanlarına girip ücretli bir yerde kalmıyoruz. Biz belediye yerlerini tercih ediyoruz. Belediyenin alanları çok fazla. Hemen hemen her belediyenin kendine ait özel park alanları, kalabileceğimiz, kamp yapılabilecek alanları mevcut. Biz çoğunlukla bu otobüsle ve önceki otobüslerle bu şekilde belediyeye ait yerleri tercih ediyoruz. Alan kişilerin de o tarz yerleri tercih edilmesini tavsiye ederek veriyoruz zaten. Yani bu her şeyi en ince ayrıntısına kadar düşünerek dizayn ettiğim için bu projeden memnunum. Sağlıklı bir şekilde kullanıyorum. Eklemeler tabii ki yapılabilir. Eksiklerim de olabilir. Çok değerli abilerimiz var. Mesela sizinle tanıştığınız, daha önce de röportaj yaptığınız Ali Bey vardır. Ali Rıza Adatepe.
Selam olsun kendisine.
Kendisini çok severim. Selam olsun.
Karavan duayeni.
Onun aynen öyle.
<laughs>
Onun ustalığı, onun sanatçılığı, onun çok hayran olduğum yönleri var. Ondan kaptığım çok da şeyler var, öğrendiğim çok da şeyler var. Onun gibi bir sürü abilerimizden o şekilde. Yani fikirlere açığım, yardımcı olmak isteyenlere, mesela benim yardımıma ihtiyacı olan kişilere yardım etmeye hazırım.
Aa, ne kadar güzel.
Özellikle kadınlara. Birazcık kadınları karavana yöneltmek istiyorum ben. Kadınlar çok bu işin dışında ve hiç kimse bunun farkında değil. Çok tam zamanlı, çok kullanışlı bir ev, 1+1 ev bu. 25 metrekare toplamda bir alana mevcut.
Hadi arabaya gezelim mi?
Tabii.
Hadi lütfen.
Giriş alanımızda bu şekilde kitaplık tasarladım bu şekilde.
Kelebek süslerimiz.
<laughs> Evet, kontrol panelimiz 220. Normal şeylerimiz, spotlarımız için 24. Kirli su, yani tuvalet, kirli su ve temiz su gibi göstergelerimiz orada mevcut. Onun dışında büyük bir televizyon kullandık bu alanda. Aynı zamanda bu masa amortisörlü bir masa. Aşağı indiği zaman iki kişilik bir yatma alanı, konuk yatma alanı elde ediyoruz. Tüm alanları dolaplarla değerlendirdik zaten. Bu şekilde bir çimstone malzeme kullanarak buraya bir çalışma yaptırdım. Çok hoşuma gidiyor bu malzeme. Kullanışlı bir malzeme. Isıya vesaire gibi durumlara çok dayanıklı bir malzeme. Tezgahım da aynı şekilde yine çimstone malzemeyle yapılmıştır. 3D boyutlu bir cam düşündüm burası için. Bu şekilde bir tasarım yapıldı. Mesela dolaplarımın iç kısımlarının hepsinde bu şekilde ledler vardır. Bağımsızdır. Kendi küçük pilleriyle çalışır. Aracın içinde yani tuşa basmak zorunda kalmazsınız. Bir bardak almak için lamba yakmanıza gerek kalmaz. Onun dışında iki kişilik bir ocak düşündüm. Aslında 4 kişilik kullanıyorum ben. Yani 4 gözlü kullanıyorum. Normalde Ali Rıza abimin sağ olsun çok fazla kızım o, çok fazla o demeleriyle ikiliye döndüm. Artık ben de ikili kullanıyorum. <laughs> Aspiratörümüz. Split bir klima da bulunduruyorum ben aracın içinde. Arıtma sistemimiz var. Çeşmelerimizin hepsi bu şekilde çok işlevlidir. LG'yi kullanıyorum ben beyaz eşyada, çok memnunum. Daha önceki araçta da aynı markaları kullandım. Hem sessiz çalışma özelliğine sahip, aynı zamanda su tasarruflu ve bir de plus plus özelliklidir. 420 litre bir buzdolabı kullanıyorum. Mikrodalga, ankastre fırınımız. Onun dışında 9 kiloluk yıkama kapasitesi olan, yıkama ve kurutma kapasitesi olan yine LG marka. LG'nin reklamını yapıyor gibi oldu ama alakası yok. Çok tercih ettiğim bir marka. El yıkama lavabomuz, böyle küçük bir aynalı alanımız var. Bu alanı da bu şekilde değerlendirmek istedim. Elbise dolabımız aynı zamanda kapağı şu şekilde açtığım zaman giyinme kabini haline gelir. Majoritörlü tuvalet kullanıyoruz. Sadece kendin bu tuvalete ait 500 litre kirli su deposu vardır. Banyomuz, tuvaletimiz bu şekilde. Gelelim yatak odasına. İki kişilik bir yatağımız var, komodinleri. Yatağın bazalıdır aynı zamanda. Aracın kendine ait klimaları çalışır durumdadır, aktif durumdadır. Webasto yine aynı depoyu kullanır aracın deposunda ama marş yapmak gerekmez. Yani araç çalışmadan da Webasto'yu kullanabiliyoruz. Böyle bir ayrıştırma sistemi yaptı eşim. Yakıt tankı olarak yalnız yine aynı. Aracın kendi tankını kullanır.
Hı hı.
Ekstra bir yakıt tankı ya da yakıt almadan çalışma gibi bir durumu söz konusu değil. Yanlış anlaşılma olmasın. Onun dışında bir televizyon çalışmamız var burada. Biz ayrı ayrı genelde böyle izlemeyi seven bir çiftiz. O yüzden çok fazla televizyon bulunduruyoruz.
Evet.
Çocuklarımız da var söylediğim gibi. Bu şekilde bir şifonyer çalışması yaptık buraya. Hani yedek pikeler, yastıklar gibi. Bunda perdelerimiz sineklikli. Bunlar her karavanda standart.
Kullanılan modellerdir zaten. Ama çok kullanışlıdır, rahattır. Gittiğimiz yerlere göre işte böcek, sinek durumu. Ali abinin hiç sevmediği benim arka camım. <laughs> Ali abi hiç sevmiyor bu arka camımı benim.
Neden?
Yalıtımla alakalı. Ali abi muazzam yalıtımcı, soğuk gelir oradan diye. Ben de çok cam seviyorum. Biraz o konuda şey yapamıyoruz ama bu şekilde.
Birçok karavanda görmeye alışık olmadığımız yatağın çevresinde yürüyebilme imkanı sağlayan boşluklar var.
<laughs> Evet.
Genelde böyle ucu ucuna yanlamasına yapılır yataklar ama burası bildiğiniz bir yatak odası yani bir karavan değil.
Aynen, aynen. Evet.
<laughs>
Evet, evet öyle. Yaşam alanı zaten bizim tasarımlarımız.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Güle güle ailenizle birlikte güzel güzel günleriniz olsun.
Amin. Teşekkür ederim.
Bilgi almak isteyenler özelden size nereden ulaşsınlar?
Tuğba Karavan, Instagram, YouTube ve Facebook'ta bu şekilde yazar. Tuğba Karavan.
Hı hı.
Poseidon'un resmi vardır zaten. Hemen bulabilmeleri çok kolay olur.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Sevgili dostlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldik. Eğer bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı unutmayın lütfen. Yeni kamp ve karavan bölümlerinde görüşmek üzere. Mutlu ve sağlıklı günler.